Yemek hazır. Ellerinizi yıkadınız mı? Tamam, hadi gelin.
Oo.
Otur anneciğim.
Ben buraya.
Tamam.
Bölge de gelecek şimdi. Ben şunu da bir alayım.
Yaklaştır kendini. Dikkatlice ye. Olur mu?
Önce yoğurttan başlayacağım.
Üstüne dökmeden kafanı masaya doğru eğ.
Ellerine sağlık.
Afiyet bal şeker olsun bebeğim. Helal hoş olsun yavrum. Güzel olmuş mu anneciğim yemeklerimiz? Daha bakmadın tadına. <laughs> O sıcaktır, o sıcaktır. Duman çıkıyor anneciğim. Bak duman çıkıyor. Sıcak mı? Üfle o zaman.
Sıcak değil.
Hoş geldin.
Açılır.
<laughs> Elini yalama annem.
Ha, kaşık mı?
Öyle olmaz.
Değil mi?
Hı.
Ha, tamam.
<laughs> Yarış yapacak mısınız?
Bunu daha önce içmiştik.
Sebze çorbası.
İçmiştik daha.
Hı hı. <laughs> Öykü içinde ne olduğunu anlamaya çalışıyor herhalde.
Ha, döndü bakayım.
<laughs>
Doğru.
Demir de size bakıyor.
Hı hı.
Aç kurtlar sizi. Çok mu acıktınız?
Hı hı. Yoğurt pek böyle çorba hep böyle yapıyoruz ya. Çorba dönüşüyor bak.
Çorbaya dönüşüyor. Karıştırma istersen öyle hemen ye. Yapma anne. Ye güzelce.
Yoğurt çorba oluyor.
Hı hı.
<laughs>
Öykü her şeyden ye, bir tek onu
O sırayla yemeği seviyor demek ki. Sen karışık yemeği seviyorsun değil mi? Bir ondan, bir ondan, bir ondan.
Hı hı.
Hadi ye bakalım sırayla.
Ben
O demek ki sırayla yemeği seviyor. Sen de karışık. Değil mi? Herkes farklı sever.
Ben normal yemeği seviyorum. O da karışık.
Ben bundan bundan. Ben hiç böyle bundan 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 hiç yemiyorum.
Biz karışık yiyoruz. Bir ondan, bir ondan, bir ondan, bir ondan değil mi?
Evet.
Hepsinden yiyoruz sırayla. <laughs>
İstemiyordu. <laughs> Böyle her zaman içebilirsiniz.
Hmm.
Hı hı.
Hmm. Sağlıklı yemek mi bunlar, sağlıksız mı?
Ispanak mı var?
Sağlıklı patatesli de bunlar sağlıklı tabii ki de patateslerci.
Aşırı.
Sen her zaman sağlıklı yemekler mi yersin Defneciğim?
Hı hı.
Mesela ne sağlıklıdır?
Yoğurt, çorba, pilav, salatalık, havuç, maydanoz.
Başka? Hı hı. Hı hı. Evet. <laughs> Aklına başka geliyor mu? Neyse yemeğini ye bir yandan. Oo.
Mesela inek sütü.
Evet.
İnek sütü çok sağlıklı. Zaten ayran sağlıklı.
Evet. Ayran neyden yapılıyor?
Ve peynir de suda.
Suyla ilk yoğurdu koyuyorsun, suyu koyuyorsun, karıştırıyorsun, öyle oluyor.
Hı hı. Peki yoğurt neyden yapılıyor?
Ben bir keresinde yapmıştım. Sütten.
Evet. Peynir?
Peynir de sütten.
Hı hı. Tereyağı neyden yapılıyor?
O da sütten.
Yani hepsinin temeli süt. Hayvanların neyinden faydalanırız?
Süt.
Ben
Hangi hayvanın sütü?
İnek, keçi,
evet.
Evet.
koyun,
Koyun.
Evet. Peki hangi hayvanların etini yeriz?
Tavuk.
Başka?
Yine koyun.
Hı hı.
Başka.
keçi,
Evet. İnek.
Evet.
inek,
<laughs>
kurt.
Hayır, kurt ye. <laughs> Kurt yiyemeyiz. Seni yerim mi?
Hayır.
Demiri yiyelim mi?
Evet.
Tamam, sana da mı vereyim oğlum? Sen yedin ama. <laughs> Seni yaramaz seni.
Seni yaramaz dedi.
Ne? Ya sen niye yalandan gülüyorsun yalandan? Hı. <laughs> Gözü varmış.
Demir de gülüyor.
Evet.
<laughs> Gene çıkardı.
Demir de gülüyor. Gözü güzel bilmiyorum.
O ne ya?
Ben bir pilavın tadına baktım.
O ne? Defne Demir sizden önce içti çorbasını. Evet. Hadi size afiyet olsun.
Ama biz içmedik. Afiyet olsun. Görüşürüz.
Size sağlıklı beslenmeler. Hoşça kalın.
Guru.